Hoş geldiniz.
Kızlar, bugün ne yapacağız? Ne oyun oynayacağız?
Sok, sok, sok.
Sıcak, soğuk oyun oynayacağız, değil mi? Güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Bugün hep oyunlardan gittik.
Bu para para.
Evet, bu para çikolataları.
Bu onları bulan kazanır.
Evet ve onun olur. Çocuklar.
Altında bu.
Evet, şimdi bu para çikolataları ne yapacağım? Saklayacağım siz dışarıdayken. Ondan sonra kapıyı açacağım.
Yok.
Siz bulacaksınız. Yaklaştıkça sıcak diyeceğim. Evet. Yaklaştıkça sıcak diyeceğim. Siz uzaklaştıkça soğuk diyeceğim. Bu şekilde bulacağız. Anlaştık mı?
Oyunun kuralları bir ağlamak yok ve söylemek yok yeri.
Yes. Evet, yerini söylemek yok. İlk bulan kazanır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Asya, anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bak. Gözünüzü kapatın. Odanın kapısını kapatıyorum. Saklayacağım. Gelin dediğimde gelin ve bulmaya, aramaya başlayın. Asya'cığım otur bekle. Aferin sana. Çikolatayı örtünün altına saklıyorum. Bakalım kızlar hemen bulabilecek mi? Kızlar gelebilirsiniz. Hadi bakalım. Sıcak, sıcak, soğuk, soğuk, sıcak. Asya soğuk, Azra sıcak, Asya soğuk, soğuk, Azra çok soğuk, çok soğuk, Azra çok soğuk, Azra çok soğuk, çok soğuk, soğuk, soğuk.
Soğuk ısınıyor. Isınıyor.
Azra bence oralarda hiç arama, soğuk, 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 soğuk. Azra her yerde arıyor bir dedektif gibi. Azra yalnız perdelerimi bozma, hayır. O kadar da. Hayır, soğuk, soğuk, soğuk. Kızlar, ikinizin de aradığı yerler çok soğuk. Çok alakasız yerler. Azra çok soğuk.
Buraya mı sakladın?
Çok soğuk. Hayır, çok soğuk Asya. Ilık, ılık, ılık Asya, ılık Asya, sıcak Asya. Asya çok sıcak Asya. Asya çok sıcak. Oralarda bir yerlerde sanki. Sıcak. Hayır Azra çok soğuk. Azra çok soğuk. Azra çok soğuk. Oralar değil, çok soğuk. Çok soğuk, soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Azra çok sıcak.
Eriyor.
Azra, hayır, hayır, çok soğuk, soğuk, soğuk. Azra çok soğuk. Asya çok sıcak. Asya çok sıcak. Asya. Asya'nın olduğu yerler çok sıcak. Sanki Asya'nın olduğu yerlerde. Asya'nın olduğu yerlerde. Asya ara bakalım, biraz çabala. Azra çok soğuk. Çok soğuk.
Yok, yerini söyle.
Azra çok soğuk. Hayır. Söylemiyorum. Yaklaştığın yer. Kaynıyor. Azra kaynıyor. Azra kaynıyor. Çok soğuk Azra. Çok soğuk. Soğuk. Soğuksa hiç bakma. Soğuk soğuk. Azra çok soğuk.
Bir ipucu vereyim mi? Azra, Azra.
Let's go.
Şuralarda bir yerlerde, şuralarda bir yerde. Bak elime bak. Elime bak, şuralarda bir yerde. Masanın etrafında. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet Azra çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak. Çok.
Evet.
Aferin Azra buldu bu oyunu. Azra kazandı. Aferin sana Azra. Şimdi kapıyı kapattım ve çikolataları saklayacağım. Çikolatanın birini buraya attım. Diğerini ise buraya koydum.
Wow!
Bakalım kızlar ikisini bulabilir. Kızlar, bahçe oyununa hoş geldiniz. İçeride nereye saklamıştık çikolatayı? Masaya, salona değil mi? Örtünün altına sakladık. Birazcık zorlandınız. Bir ipucuyla buldunuz. Bakalım bahçenin alanı büyük. Bahçede bulabilecek misiniz? Oyunun kuralını tekrardan hatırlatıyorum. Sıcak, kaynar dediğim yerde bir sağınıza solunuza dikkatli bakın.
Soğuk oluyor.
Çok soğuk. Soğuk dediğimde oradan ayrılın. Orada yoktur. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Kızlar başlıyoruz. Asya hadi. Sa- kaynar, kaynar, kaynar. Soğuk, kaynar, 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 çok kaynar. Kaynar, kaynar. Aa buldu Azra buldu. Azra buldu. Aferin Azra. Arabanın içine koymuştum. Azra buldu. Ama Asya'ya da vereyim. Haksızlık olmasın. Al Asya.
Ama cebe, cebe cebe saklamak yok.
Çünkü evet, cebe saklamak yok. Hayır. Ben kavga etmemeniz açısından, üzülmemeniz açısından fazladan çikolata almıştım yanıma. Hadi bakalım Asya, bir tane daha sakladım. Onu yemek için uğraşma. Bir tane daha çikolata sakladım bahçeye. Hadi onu da bulalım. Azra çok soğuk. Azra çok soğuk. Azra çok soğuk. Oralarda değil, çok soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, sıcak, kaynar, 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 kaynar. Kaynar. Asya ablanın olduğu yerlerde dolaş. Çok soğuk Azra, orada değil. Çok soğuk. Çok soğuk. Azra orada da değil. Çok soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Azra boşuna oralara gidiyorsun. Çok soğuk. Azra çok soğuk. Azra çok soğuk. Kaynar, kaynar, kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Kaynar, Azra kaynar. Hayır, soğuk. Ilık, ılık, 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 ılık.
Eriyor.
Ilık. Hayır. Soğuk diyorum. Soğuk olan yerde bulunmaz değil mi?
Soğuk, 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 soğuk.
Kaynar mı?
Hayır.
Kaynar mı?
Hayır. Kaynar dediğimde sağınıza solunuza bakın. Çok soğuk Azra. Oralarda değil. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk Azra.
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Çok soğuk. Hadi bakalım bir tahmin et.
Buraya.
Kaldır bakalım. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk, soğuk. Aşırı soğuk. Aşırı soğuk. Hadi bakalım Azra sınırları zorluyor. Asya ablana yardım et, beraber arayın.
Ben bir tane buldum.
Tamam, bir tane daha sakladım ben. Azra yukarılara iyi bak. Kaynar, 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 kaynar. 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 Ağacın o tarafa bakın. Kaynar. İpucu vereyim. Kaynar, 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 kaynar. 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 Kaynar.
Ben bir tane buldum.
Kaynar. Yani gözünüzün önündekini göremiyorsunuz.
Aslında bir tane buldum ben.
Hayır anneciğim. O zaten sendekiydi.
He.
Hile yapmak yok. Asya kaynar. Asya şu an kaynar yerde duruyor. Azra ipucu veriyorum. Asya şu an kaynıyor. Asya'nın olduğu yer kaynıyor. Çok yaklaştı Asya. Azra, Asya çok yaklaştı.
Asi bulmuş.
Hayır, o ondaki bir tane kaldı çikolata. Ben şu an görüyorum. Bence siz de görüyorsunuzdur. Bence siz de görüyorsunuzdur. Kaynar. Kaynar, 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 kaynar. Azra kaynar, kaynar. Aa, buldu Azra. Aferin. Aferin Azra buldu ağacın tepesinde. Aferin sana Azra. Bu da Asya'nın.
Ama oyunun kuralları Asya'nın bir tane.
Bu bir oyundu. Eğlenmek için değil mi oynadık? Tamam.
Asya'nınki iki tane, üç tane.
Tamam.
Benimki beş.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Asya kalk sen de. Asya kalk. Kalk anneciğim.
İyiledim şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Eğlendiniz mi?
Evet. Evet.
Güzel bir oyun muydu?
Evet.
Tamam. Ne diyoruz? Kapanışı yapıyoruz.
Bir daha oynayalım bunu zaten.
Sonra oynayalım ilerleyen zamanda. Ne diyoruz? Abone olmayı, tine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ee, Çin bas.
Hoşça kalın.
Yiyeceğim.